Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dosya klasör oluşturma örneklerini gerçekleştireceğiz. Klasörlerimiz ortak özellikteki dosyalarımızı gruplayan aslında özel dosyalar. G N U Linux sistemlerde her şey bir text dosya. Dolayısıyla aslında buradaki klasörlerimiz de birer dosya ve ortak özellikteki dosyaları bu klasörlerin içerisine yerleştirmek suretiyle dosya organizasyonumuzu gerçekleştirebiliyoruz. Bu örneğimizde şu görselde gördüğünüz klasör yapısına benzeyen bir işlem gerçekleştirelim. Yani burada evimizde dosyalar diye bir klasör oluşturup bu klasörün içerisine hesap, resim ve yazı isminde üç ayrı klasör, ayrıca bu klasörlerin içerisine de isimlerine uygun şekilde birkaç tane dosya oluşturalım. Burada gördüğünüz gibi vesika bir resim dosyası, uzantısından bunu anlayabiliyorum. Yazı kısmında text türünde bir dosya var. Ancak burada uzantı vermeseniz de dosyanın içerisindeki bilgi dosyanın türünü belirleyeceği için diğerlerinin de ben aslında bir text dosya olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Hikaye dosyasının önünde, isminin önünde nokta işaretini görüyoruz. Dosya isminin başında nokta varsa bu o dosyanın gizli dosya olduğu anlamına gelecek. Yani ben burada hikaye dosyasına baktığım zaman hikaye dosyasının gizli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu görseli almak için ben bu klasörleri oluşturmuştum. Şimdi bunu siliyorum ve sizlerle birlikte bunu gerçekleştirelim. Evet, öncelikle dosyalar isminde bir klasör oluşturup ardından bu klasörün içerisine üç tane daha klasör oluşturacağım. Bunun için farenin sağ tuşunu kullanabilirim ya da dosya menüsünden dizin oluştur, dosya oluştur seçenekleriyle de bu işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Sağ tuş dizin oluştur dedim. Dosyalar diyorum. Aynı zamanda dizinler yani klasörler de gizli olabilir. Bunu da noktayla başlatsaydım dosyalar klasörü gizli bir dosya şey klasör olacaktı arkadaşlar. Şu anda görünür bir dosya. Tabi buradaki yapıyı, yani şuradaki ağaç yapısını görmek istiyorsam görünüm menüsünden yan pencere gözünü ağaç şeklinde seçebilirim. Dolayısıyla alt alta olan klasörlerde daha hızlı hareket edebilirsiniz. Bir klasörün içeriğini sol taraftaki ağaç şeklinde olan şemadan tıklamak suretiyle görebilirsiniz. Bunun altında neler vardı? üç farklı klasör var. Hesap, resim ve yazı. Bunları oluşturalım.
Diğeri de yazıydı. Evet, gördüğünüz gibi ağaç yapısında klasörleri takip etmem daha kolay. Yazı klasörünün altında üç tane dosya var. Bunların text türünde dosyalar olduğunu varsayıyorum. Bunları oluşturalım. Sağ tuş dosya oluştur. Burada bakın boş dosya diye bir seçeneğim var. Boş dosyaya tıkladım. Dosyamın ismi roman. Boş bir dosya oluşturdum. Bunu başka şekilde yapamaz mıydım? Buradan ilgili uygulamayı açıp buraya kaydetmek suretiyle yapabilirdim. Bu şekilde yapalım. Uygulamamı açıyorum. Buradaki not defteri için Mousepad uygulamasını açabilirim. Mousepad küçük notlar aldığımız bir text editör arkadaşlar. Bakın dosyamı açtım. İçerisine bir şeyler yazabilirim veya yazmadan da kaydedebiliriz. Kaydet diyorum. Nereye kaydedeceğim bu dosyayı? Dosyalar klasöründeki yazı klasörünün altına ismi ne olacaktı? Ee, ismi roman. Pardon, diğeri romanmış. Mektup T X T. Mektup nokta text olarak kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi burada mektup text dosyam oluştu. Diğer dosyamız gizli bir dosya, hikaye dosyası. Yine aynı şekilde yapabilirim. İsminin başına nokta işareti koymam yeterli olacaktır. Dosya oluştur, boş dosya diyorum. Dosyamın ismi nokta hikaye. Oluştur dedim. Dosyam gerçekten burada oluştu. Ancak gizli bir dosya arkadaşlar. Görünüm menüsünden gizli dosyaları göster dediğim zaman noktayla başlayan yani gizli dosyaları da burada görüntüleyebilirim. Görünüm tekrar gizli dosyaları gösterden ben çek işaretini kaldırıyorum. Diğerine bakalım. Hesap klasöründe hava durumu diye bir dosyamız var. Hava durumu O D S diye bir dosya zannediyorum. Evet, hava durumu O D S diye bir dosyamız var. Dosya oluştur, hesap tablosu diyorum. Dosyamın ismi hava durumu. Aynı şekilde LibreOffice Calc yani LibreOffice hesap tablosunu açıp bu dosyayı oluşturabilirdik. Diğerine bakalım. Resim klasöründe vesika diye bir dosyamız var. Sağ tuş dosya oluştur diyorum. Bakın burada resim dosyası oluştur diye bir seçenek yok arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunu Pinta uygulamasını açıp Pinta bir resim editörümüz arkadaşlar. Pinta gibi burada yüzlerce resim oluşturabileceğiniz, diğer uygulamalar da aynı şekilde çok fazla sayıda uygulama var. Dosya biçimine göre kullanabileceğiniz, işte müzik dosyalarınızı oynatmak için yeterince dosya ya da oluşturmak için, text türündeki dosyalar üzerinde işlem yapmak için yine çok çok fazla uygulama bulabilirsiniz. İmaj dosyalarımız için de yine aynı şey geçerli. Pinta işte basit resimler için, çizimler için kullanabileceği, tabii gerçekten gelişmiş çizimler de yapabiliyorsunuz. Ancak çok ileri düzey çizimler yapıyorsanız GIMP isimli uygulamayı da kullanabilirsiniz. Bakın G N U Görüntü İşleme Programı diye buraya geldi. Şimdi ben tabii ki basit bir çizim örneğinden bahsettiğim için Pinta ile bunu ne yapabilirim? Gerçekleştirebilirim. Buraya çizimimi yapıp ilgili klasöre bunu kaydedebilirim. Ancak bu şekilde yapmıyorum. Bir işlemi göstermek istiyorum size. Bunu kaydetme dedim. Buradaki sağ tuşa bastığım zaman diğer LibreOffice uygulamaları gibi resim dosyasını da ben hızlıca oluşturmak istiyorum. Bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Bunun için evinizde arkadaşlar şablonlar diye bir klasör var. Evinizde şablonlar diye bir klasör var. Burada kısa yol menüsüne koymak istediğiniz uygulamanın bir şablon dosyasını oluşturursanız sağ tuş menüsüne bu gelecektir. Ben şimdi Pinta uygulamasını açıyorum. Mesela P N G türünde bir dosya koyalım buna. Dosya kaydet diyorum. Şablonlar klasörüne ne olsun? Aa, resim nokta P N G, P N G diyelim. Kapattım. Bakalım şimdi resimler klasörüne, dosyaların altındaki resim klasörüne gidiyorum. Burada sağ tuş dosya oluştur dedim. Bakın burada resim diye bir seçenek geldi. İsmini de düzgün verebilirdim. Resim P N G'yi oluşturacağım dedi. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi ilgili dosyayı oluşturdum. Tabii bunu düzenlemek istiyorsam görüntüleme değil, bundan bahsetmiştik. Birlikte aça basıp Pinta ile aç dersem üzerinde çizimler yapabilirim. Gördüğünüz gibi bu bir resim dosyası. Buradan da takip ettiğiniz üzere Buna benzer bir dosya oluşturma işlemi gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Tabi burada dosyaları da görebilmek için ben buradaki görüntüyü konsoldan aldım. Sizler de benzer bir yapıyla işte yaptığınız işlemi benimle birlikte uyguladıysanız her klasörün içerisinde ilgili dosyalarımız var mı? O klasörlere gitmek suretiyle kontrollerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabi burada dosyaları isimlendirmeden bahsetmedik. Dosyaları isimlendirirken rakamları ve işte normal karakterleri kullanabilirsiniz. Diyez, ünlem gibi karakterler yine dosya adında kullanılabilir. Ee, bunun yanında tilde işaretini yine dosya adında kullanabilirsiniz. Boşluk karakterini, yüzde karakterini dosya adında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mevcut dosyanızın ismini de e, üzerinde sağ tuşa basarak değiştirebilirsiniz. Bakın yeniden adlandır var. Yine dosya menüsünden yeniden adlandır seçeneğiyle bunu değiştirebilirsiniz. Burada göremedim. Veya klavyeden F iki tuşuna basarak dosya isim değiştirme kısmını açabilirsiniz. Bu romanı da ne yapalım? Şiir yapalım. Dosyamın ismini değiştirmiş oldum. Şiir dosyasını gizlemek istiyorum. Yine bu dosyaya gizlilik özelliği verme gibi bir durum değil. Dosyanın ismini değiştirme olayı. F iki tuşuna bastım. Dosya isminin başına geliyorum. Nokta işaretini koydum. Artık şiir benim için gizli bir dosya arkadaşlar. Bakalım, gördüğünüz gibi o klasöre tekrar döndüğümde dosyamın görünmediğini burada izleyebiliyorum. Bir de hikaye diye bir dosyam vardı bu bölümde. Bu da gizli bir dosyaydı. Görünüm gizli dosyaları göster demek suretiyle noktayla başlayan dosyaları da ekranda görebiliriz arkadaşlar. Dosya klasör oluşturma işlemleri bu şekilde. Bir sonraki videomuzda dosya ve klasörleri organize etme, silme, kopyalama, bir konumdan başka bir konuma taşıma ve tabii bunları yaparken dosyaları seçme işlemlerine değineceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.